İnciroğlu Jeep bayisinden herkese merhaba. Ben Jeep satış danışmanınız Mehmet Ali. Bugün yanımızda tasarım ve teknolojiyi bir arada sunan Compass hibrit aracımız ile birlikteyiz. Verimli 1.5 turbo benzinli motor, ayrıca 55 Nm tork güç artışı ile P2 elektrik motoru ile desteklenir. Aracımızın dış tasarımında yeni tasarlanan ikonik 7'li ızgara, led ışıklı ve çift işlevli halojen ön farlar, karanlık sensörlü otomatik ön farlar, 18 inç alüminyum jantlar, koyu renk arka camlar ile kusursuz tasarım ve çarpıcı çizgiler ile fark yaratmaktadır. Aracımızın iç tasarımında ise otomatik kararan iç dikiz aynası, çift bölgeli otomatik klima, konforu ve tarzını öne çıkartmaktadır. Aracımızın teknolojik ve güvenlik özelliklerine geldiğimizde ise Full HD 10.25 dijital gösterge paneli, 10.1 inç Uconnect ekran, Start Stop ve Go özellikli adaptif cruise kontrol, etkin hız sınırlayıcı, yağmur ve karanlık sensörü bulunmaktadır. Bizleri takip edip videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Sağlıklı günler dileriz.